Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugün yemeği ben değil oğlum yapacak. Evet oğlum, bugün bize ne yapacaksın?
Bugün e, krem peynirli bir tavuk dürüm tarifi yapacağım. Sıradan dürümlerden daha farklı bir dürüm olacak.
O zaman hemen başlayalım.
Öncelikle yarım kilo tavuk göğsünü küp küp doğramakla başlıyoruz. Hepsini küçük küçük doğradık tavuklarımızı. Şimdi tabağa alacağız. üç yemek kaşığı sıvı yağ koyuyoruz. Şimdi yağ ısınana kadar bekleyeceğiz. Şimdi yağ ısındı. Tavuğumuzu tavaya ekliyoruz. Şimdi tavuğumuzun bir süre boyunca pişmesi lazım. Suyunu salacak. Sonra suyunu yine emecek. Ondan sonra pişmiş hale gelecek. Şimdi suyunu salana kadar pişirmemiz lazım. Şimdi suyunu saldı ve çekti. Şimdi kremasını koyacağız. Bir paket kremayı boşaltıyoruz. İyice kremayı tavuklara yayalım. Şimdi bir kaşık kekik koyacağım. Bir tatlı kaşığı toz biber. Bir tatlı kaşığı kajun baharatı. Bir tatlı kaşığı da sarımsak tozu. İyice karıştırıyoruz. Baharatlar iyice her yerine işlesin tavuğun diye. Kremayla baharatlar birleşince daha lezzetli bir tat oluşacak. Evet, renginden de zaten belli oluyor. Baharatlar iyice karıştı. Son olarak da bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Şimdi kaşarlarımızı tavuğun üzerine koyacağız ki erisinler diye. Bu dürümümüz için önemli bir aşama. Kaşarlar erimiş olunca daha lezzetli olacak. O yüzden tavuğun üzerine koyuyoruz. Şimdi dürümümüz için en önemli, en püf noktalardan birini yapıyoruz. Krem peyniri. Krem peynirini dürüm lavaşımızın üzerine süreceğiz ki bu dürümümüzü daha lezzetli yapsın. Hem daha lezzetli bir tat oluyor hem de yumuşatıyor. Her anlamda da çok önemli. Sıradan dürümlerde genelde krem peyniri ve kaşar peyniri olmadığı için bizim dürümümüz diğer dürümlerden daha farklı. Fark olarak bunlar var. Şimdi tavuğumuzu ve kaşarımızı koyalım. Şöyle. Turşu da koyacağız ek olarak. Tabi bunlar isteğe bağlı. İsterseniz domates falan da koyabilirsiniz ama biz koymayı tercih etmeyeceğiz. İsteğe bağlı olarak ben chipotle sos dökeceğim. Barbekü sos dökeceğim.
Bir de hardal dökeceğim. Dürümümüzü katlayalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben patateslere koymayı sevdiğim için toz biber ve kajun baharatı koyacağım. Toplamda altı adet dürüm çıktı. Gayet doyurucu dürümler oldu. Tavuğunu çok fazla özellikle koymadım çünkü çok koyunca tavuk dışarıya taşıyor. O yüzden tavuk yeteri kadar, yani azıcık olması yeter. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bugün oğlumun elinden tavuk dürüm tarifiyle karşınızdaydık. Eline sağlık oğlum.
Umarım hoşunuza gitmiştir.
Evet, bizim hoşumuza gitti. Sizin de hoşunuza gidip gitmediğini yorumlarda bize belirtirseniz çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.